Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynuyoruz. Hmm, şey yaptık şimdi büyü masası, bir de örs yapacağız. Örs yaptık. Yanımda Yiğit var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ben şurada örs, şimdi şuna koydum. Büyü masasını.
Kanka neden açılıyor?
Bilmem. Bir dakika. Benim demir bal şeyim olması lazım. Bir dakika. Eve gideyim bir. Bu ne ya?
Kanka ben yapmıştım onu. Tuzak.
Evi patlattın.
Evi patlatmadım. En alta indim. Bak gör istersen. Eve hatta bir gideyim. Ben ona göre yaptım çünkü. Sana tuzak yapayım bir kere dedim. Bak eve bir şey olmadı, gördün mü? Ananım ben de düştüm. <laughs> Kendi şeyime kendim düştüm.
Tam tuzağı kapattım.
Oğlum şeyle kapatalım, bırak. Bende şey var mı?
Abi.
Kanka altına bir de basamakla T N T koydum sen patla diye. Hem de lavdan öldüm. <laughs> Kanka kanmazsın diye düşündüm. Düşmüşüm. Oğlum neden böyle saçma sapan sandık koydun? Biraz şekilli şekilli koysak da, koysaydık ya. Ben bu sandıkları falan bir kıracağım.
Abi ben de hmm, tam ha, yapmamıştım evet. Tam yat ilk.
Aa, sandık kanka. Kanka bak şimdi bir şey yapak. Kanka şunları düzenli yapak bir. Bak mesela şu alttaki açılıyor mu? Açılıyor mu? Tamam o zaman. Kanka ben şöyle yapacağım. Böyle yapacağım. Ama bu açılmayacak. O yüzden bunu alacağım buradan. Hadi uyuyalım bakalım.
İlk işim o bir, bir tane odun kasmak. Bir tane. Odunun pardon.
Ne vuruyorsun?
Özür dilerim.
Şu, şunu kıracağım buradan.
Yanlış. Ee, odunun var mı biraz?
Yok. Bende tahta var bir tek.
Tamam işte tahta.
Bekle bir kanka. Bak bir de bu, böyle yapıyorum kanka. Bak. Kinkiye, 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 kinkiye. Bir de tekli yaptım. Biraz düzenli olsun.
Tamam da bir dakika ya. Abi çöplerim benim. Tamam, boşalttım.
Kanka bir tek tabela yapacağım ben. Tabela nasıl yapıldığını bakacağım. Tabela, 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 tabela.
Kanka şey bir şey diyeceğim de.
Game Mode'dan tabela alacağım ben ya.
Oğlum yanıma geçmeyeceğiz ya.
Oğlum sen bir sürü şey aldın ama Game Mode'dan.
Ben bir tanecik şey aldım.
Evet.
Eskiden biz video mu çekiyorduk?
Hmm.
Boş ver, çekmeyelim, YouTube'unu da şey yapayım. Atıyoruz sanki videoları çektikten sonra. Nerede bu tabela? Ha şurada. Bekle, nerede? Bu taraflarda bir yer. Ha şu. Yok lan.
Bu bu.
O, o değil oğlum.
O.
Eşya çerçevesi o.
Abi tabela koyarsın. Bak göstereyim mi? Tabela resim gösteriyor. Onun içine eşya koyuyorsun.
Hmm. Kanka onu demiyorum ben sana, bak bunu diyor. O tabela değil, şu tabela diyor.
O tabeladaki eşya çerçevesi. Her neyse. Bana odun lazım. Abi şuraya da taş taş bas, basınç plakası koysana.
Nerede oğlum? Burada.
Evet, evin içine de. Ben de maden. Yok lan bu maden. Diyeceğim de ben burada kaldım.
Hani kanka nasıl koyuyoruz bunu? Aa.
Eğil.
Aa. Ben nereden biliyorum bunu? Aa bak kanka bu böyle de koyabiliyoruz. Ben böyle koydum. Sen de açabiliyorsun. Okey, ben hepsine bundan koydum. Ay eğil. Bunları hepsini sonra alacağım. Aa sahi bunu kıracaktım. Hmm. Ya ay anasını sattım ya.
Ben bir kill çekeyim.
Hop al. Şimdi yazmaya başlayalım.
Tamam.
Bunları kırıp bir daha yazacağım ya. Ama hiçbir şey yok.
Şimdi bir dakika. Ben ne yapacaktım?
Heh, şimdi ne yazalım buraya? Kılıç.
Düzenli olsun benim şey.
O senin izlediğin adam öyle yapmamıştı.
Olsun. E şimdi buraya kılıç mı koyacağız illa?
Evet. Ben de bir tane şey yaptım. Demir bot. Giyeyim şunu. Ee, şimdi benim baltam. Tamam, şimdi ben şey basacağım da.
Yok ya da ya. Ben öyle senin dediğin gibi yapacağım.
Şimdi ilk şunu şuraya koyuyorum.
Ben ne koyacağım? Tahta bir kılıç yapacağım buraya.
Kırılmazlık bir ve verimlilik bir aldım buradan.
Bana da yapsana o şey kılıçla. Şeyime bassana.
Dur bir dakika.
Şu demir kılıcı.
Servet. X P maliyeti. Kaç X P'm var?
Tamam.
Evet, dur sana da yapayım ben bir. Şimdi ilk önceki yer bunu.
Şimdi
Dur şimdi. Bunu yapayım. Demir kazmana. Tapulu sileyim şundan. Verimlilik bir aldım. Buraya geliyorsun. Şunu bunu değil bir dakika. Şunu şuraya koyup servetin var mı? Sen bunu bas. Daha iyi servet. Bu neden basılmıyor? Ben bastım.
ben servet istiyorum.
Tamam bir dakika, ben servet alayım ben.
Bir de kanka bana bir tane daha kazma alsana. Bunun canı full olsun.
Tamam. Arkadaşlar bir dakika.
Kanka bir de şey al.
Arkadaşlar neden şeye geçiyoruz?
Kazma al.
G moda. Çünkü son bölüm. Değil mi? Gel. Normalde daha neden geçelim? Al.
Son model at koydun değil mi? Son model at.
Dur al.
Heh, aldım.
Tam demir kılıç. Tam bir dakika, sana bir de servet atacağım.
Dur ilk önce ben bunu basayım. Yenisini basayım. Ama şeyim yok ha. Var. Hangisini basacağım kanka?
Dur servet attım bak.
Kanka neye basacağım ben bunu?
Ne?
Ay şu, şu, şu yeni olanı neye basacağım? Ya şuna.
Ver.
Bas yapsana bana.
Şimdi sen de game moda geç ki hiç X P istemesin.
Arkadaşlar bu arada son bölümümüz, o yüzden yapıyoruz. Bunu bilin yani.
Geçtim tamam. Şimdi al.
Üçe mi basayım?
Dur şimdi.
Kanka hangisine basayım?
Ben de bu verimlilik bir.
Hangisine basayım kanka? Üçe mi?
Üç bas.
Bastım.
Neymiş? Verimlilik bir tamam. Aynen. Şimdi iş örse tıkla. Koy onu. Ondan sonra şeyde.
Dur. Hangisi?
Servet. O değil.
Bu mu?
Bu bu. Koy onu. Al onu.
Şimdi bunu alacak.
Bir şey kırdığında bir tane dil daha fazla gelecek.
Ay hayatta kıyamam.
Şimdi ben de yapayım.
Oğlum hayatta kıyama dedim ya. Asayı şunu da hayatta kalacağız.
Abi bir dakika lan güç. Bende güç kitabı da var.
Kanka çok güzel.
Servet koydum. Ulan. Ay kırmızılıkmış bu. Servet nerede? Bir tane servet yok.
Kılıca da basabiliyor musun? Ha kılıç kırmızı basar. Bu da, ben bunu kullanacağım kanka. O onun canı bitmesin diye.
Hmm. Dur ben. Abi kırma.
Şaka şaka. Kırmıyorum.
Maden kırarsan öyle gelecek. Ama demir altın kırarsan normal bir tane gelecek. Öyle olmuyor. Şimdi bir dakika ben ne yapacaktım?
Sen de mi benimkinin aynısını bas? Kılıcımı da ben de basacağım.
Bir dakika.
Ve bana da bir kılıç var. Üçüne de bassana.
Ateş boyutu.
Ben sana atayım, sen bana atar mısın geri?
Keskinlik.
Bak sana benim şey kılıçlarımı falan atıyorum. Bunları basar mısın?
Sen de game moda geç, sen de al bas.
Kanka şimdi uğraşamayacağım.
Al attım kılıcını.
Sana şeyi de attım.
Şimdi bir dakika. Sen sen değil.
Şeyimi de attım oğlum. De şu benim. De şu şu olan şu şu.
At. Zaten aynı ki.
Kanka bas işte. Ya bu basık. Benimki basık. Çarp bir benimki. Ama şunu. Bir de elmas kılıcı.
Kanka bir şey birden fazla şey de basabiliyoruz. Aa, basamadım. Kanka bir tane kitabım kaldı. Al.
Ben basmışım.
Ben de şeyden çıkayım. Tamam hadi. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Ben biraz madene gireceğim.
Kömür oldum. Kömürleri özel, özel kazmamla.
Hadi gel yat. Hadi gel yat.
Tamam bekle. Son uyanalım, kalkalım. Videoyu bitireyim madem. Şundan kime isteyeyim ki? Arkadaşlar tabii bu da son bölüm ama yani gene arada bir gelecek Minecraft. Değil mi?
E oğlum neden o zaman saldık?
Evet arkadaşlar.
Son bölüm diyorsun hep.
E son bölüm ara sıra çekeceğiz tabii. Ne yapacağız?
Ay.
Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz, bay bay.
Aynen öyle.